Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz? Biz yani iyi değiliz gibi.
Ruhsal bir çöküşteyiz.
Öncelikle ne yapıyoruz onu anlatayım. Bugün Kadıköy'e gideceğiz, Moda'ya inşallah Allah'ın izniyle. Çünkü
Az önce arabanın tekerleği patladı otobüsün. <laughs> Samet'in şansına.
başım hani bir baktık bize bak çat yok pat diye ses geldi. Ne çatı be? Ha, bu mu?
Evet.
Ben şimdi videoyu durduruyorum. Kusura bakmayın, otobüs gelince vlogu da bitirmek zorunda kaldım. Vlogu diyorum, videoyu bitirmek zorunda kaldım. Ayı. Kafayı yemiş be bu. <laughs> Sinir oldum. Şimdi biz Beşiktaş'a geldik. Buradan vapurla Kadıköy'e gideceğiz. Orada piknik yapacağız. İşte ben poğaça falan getirdim. 2 saattir elimde taşıyorum. Sıla da sandviç getirecekti. Maşallah Sıla bisküvi getirmiş, bardak getirmiş, ıslak mendil getirmiş. Bir sürü şey getirmiş. Seda da gelecekti. Ay giydim. <laughs> Seda da gelecekti ama Seda gelemedi. O yüzden biz ikimiz gidiyoruz. Öyle. Yürü.
Beni çeker.
Seni çekiyorum zaten şu an. <laughs>
Nasıl, güzel mi?
Böyle kombine. Annesinin ördüğü çantası. Ve Sıla. Şimdi öyle gidiyoruz. Bakalım bakalım başımıza başka neler gelecek. En son tekerlek patladı.
Hayır, ondan sonra da bir şeyler oldu.
Ne oldu?
Bir şey oldu.
Tekerlek patladıktan sonra mı?
Evet.
Başka ne oldu ki? Ay seni öyle bir açıya çekiyorum ki.
Kendini çek biraz da, vlog Sıla'dan olmuyor.
<laughs> Şimdilik kapatacağım videoyu.
Tamam.
Şimdi vapur için şeye geçtik. Bu arada deniz hiç güzel kokmuyor.
<laughs> Bok kokuyor.
Gerçekten. Bana İzmit'i hatırlatıyor falan fistan. Şimdi görüşürüz. Hiçbir topuk tıkırtısı bu kadar davetkar çalamaz. Aklıma kaçak gelinler geliyor. Bir göz vuruşuyla yer bile böyle bir şey olamaz. Evet, şu anda vapur hareket edecek.
Kendini çekiyorsun.
Yok, seni çekiyorum şu an. Vapur hareket edecek. Yıllar sonra gerçekten vapura bindim. Ama aşırı esiyor, o ayrı konu. Saçma şekil vermek için güzel.
Evet.
Ay fotoğraf falan çekiyor.
Çok güzel ama değil mi?
Evet, burada mı piknik yapsak?
<laughs>
Bir de bütün kat boş bu arada, sadece bizi.
Çok esiyor ama çok güzel. Evet. Sadece biz varız.
Bu arada alt katı da boş. Çoğu insan yok yani.
Evet. Çünkü sabah saati kim gidecek yani?
Yani Kadıköy'de boş oluyor.
Çok güzel oğlum.
Şöyle göstereyim.
Aa, martılarımıza ekmek atar mıyız?
Merhaba, biz şimdi Kadıköy'e geldik ama şimdi Moda sahiline gitmeye çalışıyoruz. Tramvay arıyoruz, tramvay gidiyor dediler. Gerçekten kendimi başka bir şehirde gibi hissediyorum. Çünkü hiç gelmedim ben buralara.
Ben biliyorum da Moda sahile gitmedim daha önce.
İşte herhalde öğreneceğiz. Bir şekilde artık öğrenirsek göreceğiz. Bakalım bakalım bakalım. Araba çok rahat böyle video çekmeye başladı biliyor musun dışarıda? Eskiden hiç böyle değildi. Tramvayı bulabilirsek Moda'yı da buluruz diye düşünüyoruz. Ay, Moda'ya gittiğimiz zaman Kaçak Gelin'in evine gidelim. Çok güzel.
Metro.
Şimdi Moda'ya gitmek için tramvaya bindik. İçecek falan aldık kendimize. Şimdi gidiyoruz. Biz şimdi Moda'ya geldik.
Evet.
Abi aşırı güzel. Kafamı vuracağım şimdi duvara. Aşırı güzel.
Duvarın küçüklüğünün şeyi. Çok güzel, çok şaşırıyoruz.
Yani
Biz kaçak gelinler izleyen insanlarız.
ve her yer çok tanıdıkmış gibi geliyor bana.
Evet, çok tanıdık geliyor. Her yerden birisi böyle girecekmiş gibi bir şebnem
Şimdi işte aynen Şebnem gelecek. <laughs> Hani dedik Seniha Sultan'ın evine gidelim. Bu arada konum açık, kusura bakmayın. Seniha Sultan'ın evine gidelim dedik. Bakalım yani, bilmiyorum, çok güzel. Ama şu anlık sahile gidiyoruz.
Baksana binalar falan da.
Biz üçüncü kez kurulduk ve sonra yine kalktık. Çünkü kayaların orada ben bir karga besledim. Karganın yanına bir karga daha, bir karga daha. Sonra bir martı geldi. Bir martı daha. İki tane kedi. Bir baktım şey oldu. En son ayağa kalktım, ah diye bir bağırdım. Hepsi gitti de. Biz de geldik çimlere oturduk şimdi. Sinirli. Niye sinirlisin?
Ya kargayı besledi besledi ocak duruyor.
Hayatımda ilk defa karga beslemiştim. O da başıma geldi.
Gene ben.
<laughs>
Ya niye kavga ediyorsunuz ya?
Mahalle kavgası gibi bir köpekler kavga ediyorlar. Abi burada herkes, bütün hayvanlar yerde, ben anlamadım.
Orada zaten biri birinin kucağında.
Bak burada da kedi var. Merhaba. Az önce Sıla kediye bağırdı ve kedi çok et bir şekilde ona baktı. <laughs> Yemin ederim krize girdik.
Bunu açalım.
Şimdi biz piknik şeyimizi hazırladık, böyle oturuyoruz falan. Burada da kedi bizi bekliyor ama sana ne verebileceğiz biz gerçekten.
Yok bir şey yok ya, yemem, ben de açım, ben de öğrenciyim öğrenci.
<laughs> Ay gitti öğrenci deyince. <laughs> Gerçekten var ya, çok garip bir ortam. Şimdi biz piknik yerinden kalktık. Merhaba bu arada. <laughs> Sıla lavaboya gitti, sonra ben gideceğim. Sonra da şeye gideceğiz. Kaçak gelinlerin çekildiği yere gideceğiz. Böyle Seniha Sultan'ın evine. Bakalım bulabilirsek bulacağız. Sonrasında gitmeyi düşünüyoruz yani, yeter artık. Saat 12 falan oldu. Hatta 1'e geliyor. 12.30 1. Gidene kadar, takılana kadar saat 3-4 olur zaten diye düşünüyorum. Kaçak gelinlerin evine gidiyoruz şu anda. Çok az kaldı. Sokaklar çok tanıdık geliyor bana, bilmiyorum. Ay çok mutluyum. Çok mutluyum. Krize girdim gerçekten. Telefonumu şarj ettik bir tane tekel bayide. Sağ olsun abi şarj etti.
Gerçekten o kadar güzel bir sokak ki. Keşke burada yaşasaydım. Çiçekler çok güzel kokuyor. Her şey çok güzel.
Çok güzel kokuyor.
Yaşamayı çok seviyorum.
Evet, her şeyi de bana taşıttırdı.
Abi senin poşetlerin ama. Benim poşetim bu. Benim poşetim bu yani.
Kötü yapınca yiyemedik.
Annem yaptı.
Ay, ay Leyla anam çok güzel yapar.
Anneme laf mı ediyorsun sen?
Bak burada. Ay çok güzel değil mi salıncağı?
Ay ne kadar güzel bir kafe. Çok güzel. Her şey çok güzel. Evet. Az kaldı. Burası Almina'nın gittiği yol değil mi ya? Böyle taksiyle gittiği yol. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Burada bir yerde olması lazım bina. Gerçekten şu anda çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Bu bina. Bu bina. <laughs> Çok mutluyum. <laughs>
Evet sanki.
O kadar mutluyum ki şu anda.
Evet, farkındayım.
Ay evet işte. Burada bir sürü damat adayı geliyordu. Ay evlerine girsek böyle. Çok güzel. İşte tam burada Almila şey böyle taksiye biniyordu. Burada böyle Memo geliyordu, şey yapıyordu. Damatları topluyordu ilk zamanlar. Ay ama o merdivenlerden eser kalmamış. Renkli merdivenler gitmiş. Of ya. Ama çok güzel. <laughs>
Ama
Burası işte. Bakın burası. Kafayı yiyeceğim. Çok mutluyum. Burası işte o sahil.
bak renkli merdivenler.
Ha evet, merdivenler renkliymiş. Ama renkleri silinmiş. Çok güzel. Şu an gerçekten hayal görüyormuş gibi hissediyorum. İşte bu ev. Burada böyle geliyorlardı. Çok güzel. Gerçekten çok mutluyum şu anda. Hayallerimi gerçekleştirdim. En sevdiğim dizinin en sevdiğim yerine geldim. Modanın kanayan yarası. Merhaba. <laughs> Biz ünlü gördük. Az önce bir ünlü gördük ve kadın adını unuttum. Kadın adını bilmiyorum. Hatırlamıyorum ama kadını tanıyorum yani. Carrefour'ya iyi ki girmişiz. <laughs> Carrefour'a girdik, kasada 5 sıra bekliyorum falan. Sıla gördü, dedi ki Samet dedi ünlü bu kadın. Hemen gittim fotoğraf çekildim ve çok samimiydi. Hani şey dedim, gittim yanına, merhaba dedim, siz oyuncusunuz değil mi? Evet dedi. Ben de şimdi bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Hani rahatsız olmazsınız falan filan dedim. Çünkü insanların da hani bir şeyi var, hani bir tahammül sınırı var. Her geçen de onu durdurup fotoğraf çekilirse olmaz. O da olur dedi. Hatta yanında bir tane adam vardı. Belki eşiydi, bilmiyorum. Şey dedi. Bu arada herhalde... Abi sen bakacağız, dur bir dursana bir. Yanındaki eşi de herhalde şey dedi. Çekebilirim dedi. Ben de şey dedim hani teşekkür ederim, hani selfie çekeriz biz falan. Çünkü biliyorum ki ben selfie çekmezsem kötü çıkacağım. Sonra hemen çektim bir tane, hemen şey dedim, teşekkür ederim dedim hani rahatsız etmemek için. Kadın hemen şey dedi. Olur mu dedi, güzel çıkmadı dedi, bir tane daha çek. <laughs> Bir de elini omzuma atmış ve ben görmedim onu. Çok mutluyum. Çok mutluyum gerçekten.
Merhaba. Gün sonunda biz yine vapurdayız.
Aa, ayrılmadık.
Üçüncü kata çıktık herhalde vapurda.
Biraz daha diyelim.
Şimdi işte gideceğiz. Güzel bir gündü ya gerçekten. Her şeye rağmen. Ünlü gördük.
Ay.
Seniha Sultan evine gittik.
Evet, kaçak gelin.
Gerçekten çok güzel bir gündü. Çok mutlu oldum. Ünlünün adını hala bulamadım. Çok özür dilerim kendisinden.
Belki yorumlara yazarlar.
Gerçekten bulamıyorum yani. <laughs> Lütfen bir bana söylesin. Merhaba. Şimdi otobüse bindik. 9T'de gidiyoruz.
Evet.
Yorucu bir gündü ama güzel bir gündü.
Evet, bayağı güzel anı kaydettik.
Sıla'yla son video partı olduğu için burada Sıla'yla bitireceğim. Sonra ben kapatacağım videoyu.
49T Yeşil Pınar.
Herkese merhaba. Ben vlogu kapatmayı unuttum. Vlogun ertesi günündeyiz. Saat şu anda 20.46. Videoyu bitirmeyi unuttum gerçekten. Şu anda da pek keyfim yok açıkçası ama artık videoyu bitireceğiz çünkü edit yapıyorum. Yani editten selam bu arada. Video beğenseniz like atmayı, video hakkında yorumlarınız varsa yorum yapmayı ve beni sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ya yansıyor.